Samsun'da annesini öldüren çocuk tutuklandı, babasına ise ev hapsi verildi.
Canik ilçesi Tevfik İleri Ortaokulu'nda önceki gün meydana gelen olayda eşinden ayrılan ve çocuklarının velayeti boşandığı eşinde olan Zerrin Büyük, ortaokulda öğrenim gören iki çocuğunu görmek için erkek arkadaşı ile okula gitti.
Okul yönetimi velayet babada olduğu için telefonla bilgi verdi. Kısa süre sonra ise kadının büyük oğlu müdür yardımcısının odasındaydı. Üstelik silahlıydı.
Kim vuruldu, kim vurdu, öğrenci kimdir bilmiyoruz.
Müdür muavininin odasında annesinin kafasına sıkıyor. Yanındaki beyefendi de kaçarken arkadan da ona sıkıyor.
Oğlunun kafasından vurduğu Zerrin Büyük kaldırıldığı özel bir hastanede hayatını kaybetti. Sevgilisi ise ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Annesi ve annesinin erkek arkadaşı olduğu iddia edilen kişiyi tabancayla vuran on yedi yaşındaki genç ile babası Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Bürosu ekipleri tarafından kısa sürede evlerinde suçta kullanan tabancayla birlikte yakalayarak gözaltına aldı.
Bir şey söyleyecek misin?
Nöbetçi mahkemeye ifade veren Ahmet Arda Ö tutuklanarak Kavak Çocuk Cezaevine gönderilirken babası Ali Ö'ye ise elektronik kelepçe takılarak ev hapsi uygulamasına karar verildi.